Hayatının damla damla akışını izle.
Hocam şimdi Vlad Support'a doğru ilerliyorum bu arada ya. Gelsin Vlad Support. Vallahi yapıyorum galiba ya. Vlad Support'a sövmezseniz oynarım. Rahatsız olan varsa dodge atabilir. <laughs> Birazdan anneme söyleyecek bütün takım. Yardım edin. Tamam, support ürünleri girelim Vlad'a. Vlad'ın support ürünleri var arkadaşlar, evet. Bu mu girsem bu mu girsem? Bu daha makuldür diye düşünüyorum support'ta. Böyle okeydir ya. Değil mi? Aynen böyle. Yok ya. Bol spell atmamız lazım bizim. Aynen böyle daha iyi. Değiştirmişler, Erdem ışığı yapmışlar.
Hem de ifadeni almam gerekecek.
Bak bunu alabiliriz bak. Ona bir okumam lazım. Oo. Bir şey diyeceğim. Zyra Caitlyn'e karşı alınabilecek en kötü şampiyon falan mıyım peki ben? <laughs> Niye böyle oldu bu? Ama güçlüyüm. Güçlüyüm, güçlüyüm. Hop, auto atak.
Wonderful.
Dünyanın en iyi Vlad'iyim. Support Vlad'iyim. 2 2 yap bizi, 2 yap. Engage tutuyorum. Hocam, hocam aa! Vuruyorlar, ölüyorum aa! Vallahi. <laughs> İşe yaradı lan. Oha. Ghost lazım, ghost, ghost. Ghost lazım. Güzel oldu Zyra olması karşımıza. Q'muzu sürekli kullanabiliyoruz. Boşta gitmiyor. Aa, çok iyi çocuk. Çok iyi. Hayır, hayır. Aa, böcekler ya, giderek böcek bıraktı. Olsun olsun, sıkıntı yok. Oğlum Jhin fena değil ha. Şş. Şaka yaptım. Rank'te sen daha iyisin kardeşim. Sakin ol ya. 6 olunca tek atacağız şimdi. <laughs> Sert. Ha bak adama iyisin dedik, adam 9.ya boşluğa atıyor skill'lerini. Support Vladimir mi yoksa? Support Vladimir Momento. Evet. Aynen bak, Support Vladimir.
Allah ne oluyor? Kızdı. Aa! Kırmızı Q. Of. Of. Support Vladimir'in şu dive yeteneğin şeyine bak. İnanılmaz yani. Ne oluyor lan? Hocam Zyra kadın daha güçlüymüş bizden ya. Bu neymiş ya böyle? Adam rüzgarın ititi kullanmadı değil mi? Tamam. Bu ne oğlum? Zyra tek attı. Aha itemim gelişti. 11'e 5 kaybediyoruz. Peki bu maçı support Vladimir'le taşımadım mı? Teşekkür ederim bu arada, hoş geldin.
Lütfen.
<laughs> Aha. Koştum koştum, ghost'um var. Koş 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 koş. Oo! Abi yine karın büyülüm gitti ya. Of çok uzun menzili var karakterin, lanet olsun. Keşke geri dönüp Q alsaydım ya. Yapma be üstadım. Ha, öldün. Çık. Allah. Buna da buna da. Buna da buna da. Oley oley. Oley güçleniyoruz. Çaktırmadan milyonu. Ya sana oraya kaynasana ya. Manyak mısın çocuk ya? Nasıl para şey yapacağız, item bitireceğiz oğlum? Tabii ki de milyon alacağız, saçma ama. Geldim kardeşim, geldim. Support Vladimir is on the case. Ne. Ne. Of, dünyanın en iyi peki kite'ını atmadık mı bu Aloy'ye? Ne dediniz o işe? Ha? Şey yapamayacak. Dolayısıyla galiba kozmik hızlandırıcı almak zorundayız. Çünkü kite atamayacağız. Şimdi support Vladimir olarak peki Caitlyn'e tek atma olasılığımız var mı? Onu öğrenelim bakalım. Var. Support Vladimir. Caitlyn'e tek attık. Devam edelim. Warrior her şeye tek atıyor. Evet. Bunu alırsam anneme söver herhalde bu çocuk, almayalım. Bir tane ototak attım buna ya.
Ah be, bende kalmadı ki. Ya bu ne, bu ne? Ya Kla senden görüyorlar bunu galiba. Çok güçlü bu çar. Lan bir tane vur. Helal lan sana çocuk lan. Helal lan sana. Eyvah, bu kim? Teşekkür ederim. <laughs> Ya bir şey. <laughs> Böyle değil miydi? Aha bak bak bak. Lux'ı tekledin mi? Support biraz olarak. Bak bak.
Wonderful.
<laughs> Oley be, oley be. Teşekkür ederim bu arada takipiniz için. Hoş geldiniz.
Kan bağışına ne dersin?
Merhaba alayı hanımefendi. Nasılsınız, iyi misiniz? Evet, harika. Harika harika. Birazcık can emelim bundan. Kırmızı Q yapalım. Kırmızı Q yaptıktan sonra birazcık gelmesini bekleyelim cooldown'un. E'ye basalım, Q'ya basalım, ölsün. Evet abi, devam edelim. Base attık buradan. MC alalım mı? Yoksa Rabadon mu gidelim? MC aldık. Kıl abimizin MC diye bağırıyor. Yazık, hasta yatağında. Canım kardeşime, arkadaşıma. Bugün ona özel yayın yapıyorum. Bugün ne isterse onu yapacağız. Evet, roket kemerimiz tekrardan geldi. Roket kemerimiz geldiği için Lux'ın tekrardan birazcık kendisini tekleyebiliriz. Belki Ignite atmaya gerek yoktu ama ben ne olur ne olmaz atmak istedim. Sorun değil, MC'yi kasıyoruz zaten. Problem teşkil etmiyor. Gayet güzel. 90 gold aldık. Harika. Devam ediyoruz buradan. Hemen buradan Zyra'yı öldürme işlemlerine başlayabiliriz. Şöyle bir EQ bastık. W bastık. Buradan çıktık. Caitlyn şöyle bir kırmızı Q. Yarı can. Devam edelim. Buradan bir Rabadon'a doğru gideriz diye düşünüyorum. Şimdi minyonları bir keselim. Jhin abimiz onu öldürdüğü için Majesty aldık. Gayet güzel. Bu minyonu alalım hadi. Lux doğduğu gibi bana hızlı koşarsa yok, kırmızı Q'm yetişmeyecek. Peki ihtiyacımız var mı kırmızı Q'ya teklemek için? Evet var. Birazcık bir minyon gelsin, bir kırmızı Q yapalım. Ondan sonra bir roket kemerinde tekrardan bir tekleme işlemi deneyebiliriz Lux için.
Evet, Zyra geldi. Zyra'yı da tekleyebiliriz. Bakalım ölecek mi? Flash attı bu sefer. Anladı öleceğini. Güzel ama roket kemerimiz yine gelecek. Girdiğimiz ürünlerden dolayı. Arkadaşlar üst taraftan oyunu kaybediyormuşuz. Hemen bir el atıp geliyorum oraya. Oyunu kaybetmişiz yukarıdan. Gelen geçen herkes ölüyor. Ne yazık ki. Alayı birazcık can yükü bizim çocukların. Geldik buraya doğru. Ignite dedi, artık can iyileşemeyecek. Şöyle bir Q attık. Kızart. Gayet güzel. Bir de tıklayacağız çünkü support oynuyoruz. Para alamıyoruz. Dolayısıyla adam öldürmemiz gerekiyor. Yoksa ben şu an yukarıdaki minyonları alıyor olurdum. Support eşyam olmasa.
Kadehimin yarısı boş.
Kaç veriyor bize? 47, 75. Tamam. Bunu alalım. Bunu alalım. 10 gold vermeye başladı artık. Bakalım yetişebileceğiz mi kendisine? Bir tık fazla slow yedik ama evet yetişecektik. Flash attı bu da. İki tane flash'ı da aldık. Hem Zyra'nın hem de Lux'ın. Gayet güzel. Roket kemerimiz tekrardan gelecek. Arkamızdan bunu da geliyor. Ejder aldı. Günde iki kere almayayım ben, sağ ol.
Kan eğilim.
Şuradan bir hızlı kaçmak için böyle bir işlem yaptım. Yolda da Zyra öldü. Mece'yi kasmak istedim. E'ye bastıralım, kırmızı Q'muz bitmesin. Maalesef. Çok hızlı bir şekilde ilerliyor. Ignite atalım, can iyileşmesin. Kozmik hızlandırıcımızdan gelen AP ile birlikte bu adamı öldürdük diye düşünüyorum. Çok güzel. 6 gold mu almaya başladım? Heh. Ah ah! Ah! Çok vuruyor, çok vuruyor. Hayvan herif. Gidiyorum ben.
Mükemmel.
Gölge alev bitirebiliriz aslında direkt olarak. Peki kuş alsak da mı az para alıyoruz support oynarken? Bakalım hemen. Kaç veriyor ki normalde bilmiyorum ki. 30 verdi. Galiba 30 vermiyor. Galiba 30 vermiyor. Gölge alev aldım. Rabadon almayacağım. Niye? Çünkü bitirebiliyorum. Daha hızlı güç patlaması. Evet, support Vlad oynuyoruz. Şu an oyundaki herkesten daha fazla kill'imiz var. Gayet güzel. Bunu neden satmıyorsun? Çünkü support Vlad. Satamam. Yasak. Bu adam öldü. Şöyle bir ulti atalım, bu adam ölsün. E basacak yapalım. Bu adam ölsün. Sonra EQ yapalım. Bu adam ölsün diyeceğim. Varus tek attı zaten. Gayet güzel. Gayet güzel. Devam edelim.
Kan başla çalışalım.
Ve Mundo'ya bir EQ atmak istiyorum. Bakalım ne kadar vuracağız. Önce bir dodge'layalım bunu diyeceğim. Dodge'layacağım yere attı. Helal.
Evet, direkt aldık Sterak'ını. Güzel bir hasar vurduk orada. Q, E çektim, tek yedi. E, Q, Zyra tek yedi. Lux doğuyor. Lux'ı da base'de tekleyebileceğimizi düşünüyorum. Bize minyon gerekiyor ama şu anda. Minyon olmadan. Evet, yine de öldürüyormuşuz, evet. Tek yiyormuş. Süper. Support Vlad. Kaç K vurduk bir bakmak istiyorum Support Vlad ile. Support diff. <laughs> Oh, support diff. Wow. <laughs>